Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Kızıl Goncalar'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Peki Cüneyt ve Zeynep cephesinde bizleri önümüzdeki bölümlerde neler bekliyor olacak? Cüneyt ve Zeynep ayrılığı yaşanacak mı? Tabii ki de arkadaşlar ben Cüneyt ve Zeynep ayrılığının kısa sürede olsa yaşanacağını düşünüyorum. Ama fazla uzun sürmeyecek, merak etmeyin. Önümüzdeki bölümlerde tekrardan Cüneyt ve Zeynep'in eskisi gibi olacaklarını düşünüyorum ama önümüzdeki bölümlerde mutlaka kısa süreli de olsa bir ayrılık yaşanabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar biliyorsunuz Vahit'in vedasından sonra Sadi Hüdayi tamamen büyük bir değişime uğrayarak adeta arkadaşlar Hurşitliği eline almaya çalışıyor. Bu güç boşluğunu doldurmak istiyor. Peki önümüzdeki bölümlerde Cüneyt'in hamleleri ne olacak? Gerçekten arkadaşlar Cüneyt ve Sadi Hüdayi arasında bizleri enteresan olaylar bekliyor olacak. Tabii ki de Sadi Hüdayi ilk olarak emellerine ulaşsa da daha sonra Cüneyt karakteri tabii ki de arkadaşlar elinden geleni yaparak Sadi Hüdayi'yi alt edeceğini düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.